Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımın e, yani bir arkadaşımızın dediği üzere Granny Hard Mode oynayacağız. Bitirmeye çalışacağım. İnşallah güzel bir e, oyun olur sizlerle. E, bir arkadaşımız yorumlarımız e, bir başka bir o yorumlarda yazmış Granny oyna. O yüzden oynayacağım. E, herhalde şuralara falan bırakırım. Şimdi buradan bir hard'ı seçelim. Arkadaşlar başlıyoruz. Hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Allah arkadaşlar oyunu hiç bitirmedim. Tam bitirecektim bir keresinde. Normalde bitiremedim. Bunu mu bitireceğim şimdi ben? Neyse bir bakacağız. Hadi bakalım. Vay day bir. İnşallah olur video. Oyunun müziğini oyunun müziğini kıstım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor? Lavetihis ha, ha ne oluyor? Bir bug vardı bir de onu değil. Neyse bug'ı öbür bölümde deneriz. Şimdi şunu bir atalım da. Bir bug vardı. On, onun için. O değil lan oğlum. Baba Pro Game Granny ne oldu lan? Ne oldu? Vıy maymun surat. Şuna bak, bir de artistlik yapıyor. İşte ben aşağı ineyim o üstte. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Hayır hayır hayır. Görmedi görmedi görmedi. Hayır, görmedi görmedi yo yo. Arkadaşlar. Görmedi. Hayır görmedi ki. Oldu. Oh! Oh! Yemin ediyorum ki ne görmedi. Vallahi da billahi da. Elim ayağım titriyor şu anda. Maymun suratlı seni. Oha, nasıl lan?
Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titredi. Nasıl buldu? Görmedi bile ne. Abi öyle böyle korkmamışım var ya. Gel hadi. Niye gelmiyor? Geliyor mu? Çıkıyorum. Lan o nasıl bir ses, korktum. Bir gelsin bakalım, gelecek mi? Geldi. Nasıl bu kadar hızlı lan bu? Hıza bak. Altıma ettim az önce. Değil mi? Maymun suratlı Granny seni. Daha biri, bu oyunun biri var, ikisi var, üçü var. Kaç tane var? Yorumlara yazın. Şu arabada olduğu yere bir gidelim. Şunu bir alalım. Allah, korktum lan. Bunu bir Allah. Allah. Şimdi bunu hmm. Baba hıza bak, hıza bak. Allah Allah. Gülüşe bak maymun. Çıkıyor. Değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu gazı nereye koy? Daha keşke atsaydım. Bak bunu buraya at. Bunu ver. Buraya koy. Gidelim. Bir dakika. Ben bu oyuna işim gücüm yok. on dakikalık videoda mı bitireceğim? Kamera niye bu kadar yavaş dönüyor? Ya hayır ya. Ya yürü git ya.
Ne oldu lan? Granny ne oldu? Granny. Baba Granny'e bak. Granny. Granny. Arkadaşlar bizim işimiz böyle zor. Bari şuraya gideyim. Açılıyor mu? Leş gibi o ceset koymuş. Aa, vallahi araba şeyi. Bu ne? Batarya. Oo, gerekli her şey burada. <gasps> Silahın şeyi. Her şey burada, ben ne yapacağım? Aklımda fikir var. Dönmüyor, kamera dönmüyor. Tamam. Ya başlatma Veray'ını. Ne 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 ne? Neyse bunu da koyalım. Tamam. Gidelim onu alalım. Videoyu durdururdum. Hatta bir tane durdurayım ben. Ben onları koyup geleyim. Arkadaşlar bayağı bir şey topladım. Hmm. Gidiyoruz. Ne oluyor lan? Lan, lan ne yaptın da ben bu kadar geldin? Bu hard mode oynanmaz, tavsiye etmiyorum. Şimdi ayıcık var. Ayıcığın yerini unuttum. Teddy. Bir de bunu var, bu şey aşağıdaki kanalizasyon bok çukuru daha doğrusu. Hmm. Allah. Lan. Gitmiyor, gitmiyor, peşimi bırakmıyor. Ya yapacağın işi var ya. Dayı üç. Şu an ses kayması oluyor. Kesin olmuştur.
Şuraya gideyim. Hayır. Gelme. Hayır, hayır, git, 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 git. Pezevenk. Uyanık ya. Tam bir uyanık pezevenk. Hmm, madem dörde gelmişiz, bug yapalım. İnşallah olur. Nerede la bu Granny? Bir çağıralım şöyle. Sonra sinir ediyor adamı. Allah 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 Allah. Baga bak baga. Böyle bizi yakalayamaması gerekiyor. Vallahi da oldu la. Hey! Vallahi da oldu la. Peki yanına yaklaşırsak? Ana! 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 Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bayağı bir uzun oldu. Bu White Motocan e, Granny sanırım çalışmıyor. Gideyim atlayayım da geberteyim kendimi. Benim abi daha bende bir sürü bug var da işte öbür videoda yapayım. Video çıkmıyor sonra. Aklımda video fikri yok. Şöyle bitirişi de yapalım da. Ola Granny, sen orada doğmamış mıydın? Güzel bak bu arada, beğendim ha. Ya ama yeter. Tahayleş. Bu bitmedi mi daha? Oo. Bug'ı gördünüz. Lan video uzun oldu. Video video. Şu bitirişi yapayım bari. Onu bile ne yapamıyorum ya. Lan bu ne? Bunun burada ne işi var? Sonunda on iki dakika oldu. Ne kaldı şimdi? Ne ne oldu?
Hayır Granny. Yapma bunu. Seni pislik. O anahtar. O tarafa bakıyoruz. Bu tarafa bakıyoruz. Tipine bak. Çirkin maymun. Yapma Granny, yapma. Maymun. Maymun. Ah! Çirkin maymun. Geberesici. Neyse, olan olmuş artık, ne yapalım. Bu videoda bitiremedik. Zaten bitiremezdik. Ama ben bitirsem bir saatlik video çıkar. Ne, hatta iki saatlik video yapmış olurum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.